Nanoteknoloji Ufuk Turu Projesi. Projenin çıkış noktası Sabancı Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi öğrencilerinden Önderlerin Taylan Erol ve Kıvanç Başkaya'nın nanoteknoloji konusundaki girişimcilik faaliyetleri ve araştırmaları sonucunda gençlerin nanoteknoloji konusundaki yetersizlikleri görülerek bu konuda bilgilenmelerinin sağlanması, bu yeni araştırma ve uygulama alanına dikkat çekip ufuklarının genişletilmesi hedeflenmektedir. <clears throat> Nanoteknoloji ile
Allah! Oturalım, devam edelim. Oturalım, devam edelim.
Öykü durdur, hemen devam ediyorum ondan sonra. Nanoteknoloji ile ilgili üniversite öğrencisi akranlarının vereceği tanıtım seminerleri ve atölye çalışmaları sırasında ayrıca web sitesi aracılığı ile sanal ortamdan sordukları sorulara cevap e, verecekleri yanıtlar ile gençler arasındaki dayanışmayı ve geliş, dayanışmayı geliştirme ve hoşgörüyü teşvik etme program hedefi karşılanmaktadır. Bence yeter bu kadar ya. Daha devam edelim mi?
O zaman bir Ankara arası.
<laughs> Yok, Ankara yeter, onu oynadık. Onu bence güzel oynadık ya.
Evet, Meksika.
Durduruyorum.
Hadi.